İsyanından sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Beyazıt ve Van vilayetinden bizim ailemizin de dahil olduğu yetmiş iki aile Batı illerine sürgüne gönderildi. Önce sürgün gerçekleşiyor. Sürgünden bir yıl sonra kanun çıkıyor. Bu, bu şekilde yetmiş iki aile kendi topraklarından uzak binlerce kilometre ötelere gönderiliyor, sürgüne tabi tutuluyor. E, yapılan olay o. Amaç Kürtleri eritmek, Kürtleri, e, Kürtlerin iradesini kırmak. Yani Serhat'taki aşiretlerin önemli bir kısmı e, silahlıdır e, ve kendi liderlerine bağlıdırlar. E, bu nedenle yani onları tehdit görmelerinden kaynaklı bir olaydır. Onları göndermekle e, o e, halkı harekete geçirebilecek e, iradeyi de kırmış oluyorlar. Yani o amaç onların sürgüne gönderilmesindeki sebep odur. O nedenle onları, öncelikle onları sindirmeyi, o, o tehdidi ortadan kaldırmaya yönelik bir, bir uygulama. Ee, tabii bununla yani bir Türk e, devleti, e, Türk ırkına dayalı bir devlet oluşturulmaya çalışılıyor.
E bunlar o e, Türkleştirme e, siyasetlerine, tekçi, Türkçü, ırkçı siyasetlerine engel olabilecek insanlar. Çok fazla onları yani o bulundukları yerde e, ıslah edebilmek, e, otorite bağlamak, onları onlara baş eğdirmek e, zor olduğu için onları e, oradan kendi bölgelerinden sürgüne göndermekle bu işi bu işe çözüm bulmaya çalışmışlar. E, o bölgelerin seçilmesi bu nedenle önemlidir tabii.
bin dokuz yüz yirmi beş baharında baş gösteren Şeyh Said Hareketi'nin bastırılmasının ardından sürgün ve mecburi iskan uygulamaları başlamıştır. Eylül bin dokuz yüz yirmi beşte karar altına alınan Şark İslahat Planı'nda da bu uygulamalara yer verilmiştir. Ancak konuyla ilgili ilk yasal düzenleme on yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde kabul edilen bazı kişilerin doğu mıntıkalarından batı vilayetlerine nakillerine dair kanun başlıklı kanundur. Bu kanuna göre Diyarbakır ve Ağrı çevresinde yaşayan bin dört yüz kişinin batı illerine sürgün edilmesi kararlaştırılmıştır.
Sürgüne e, söylediğim gibi e, halk içinde nüfuzlu, e, otorite e, olan büyük aşiret reisleriyle, yani halkın sözüyle, onların sözüyle, kararlarıyla, emirleriyle hareket ettiği insanlar hedef alınıyor. O insanlar ve bir de e, dini otoriteler. E, halk içinde e, yani dini din alimleri olmaları nedeniyle, şeyh, e, müftü olması nedeniyle halk içinde sözüne itibar edilen, sözüyle hareket edilen insanlar hedef alınıyor. Söylediğim gibi Hüseyin Paşa ailesi, e, Şeyh Fehim Arvasi ile oğlu Abdülbaki Arvasi, Şeyh Masum Efendi, bu Van müftüsüdür. Gevaş müftüsü e, Hasan Efendi, Küfencizade Şeyh Abdülbaki Efendi, Şeyh Hami Paşa'nın oğlu Abdullah Efendi, Brokya aşiretinin ağaları Kinyas e, Kartal ve akrabaları, Adamanlı Ahmet İbrahim Ağa, Ali Bey Mirza Ağa ve daha pek çok aile var tabii. Bunların hepsini yani orada işte bütün aşiret reislerini aslında, bütün aşiret reislerini sürgüne tabi tutuyorlar tabii.
Osmanlı döneminde yapılan katliamlara ıslahat, yani yenileşme, düzeltme denilmesi bir gelenektir. Bu amaçla oluşturulan ve olağanüstü yetkilerle donatılan bu askeri birliklere Fırkayı Islahiye denilmektedir. Aynı geleneğin Cumhuriyet döneminde de devam ettiği anlaşılmaktadır.
Sürgün e, Islahat fıkrası diye bir fıkra oluşturuluyor. Özel olarak seçilmiş, o işle görevlendirilmiş askerler yapıyor. Asker ve komutanlar yapıyor. Mehmet Bey son derece yetkili, selahiyetli insanlar bunlar. Yani mesela şeye, nahiye müdürüne seni öldürsem bile cezam yoktur deyip onu bile dinlemiyor. Ben şunu götüreceğim diyor, kimse karşı koyamıyor. Yani o bir çavuş bile o fıkraya, o işle görevli askerler bu kadar büyük yetkilere sahip insanlardı. Tabii bundan önce aslında yani o ıslahat, Şark Islahat Planı'nın bir parçasıdır bu. Şark Islahat Planı'yla yani Kürtlerin iradesinin bitirilmesi, Kürtlerin asimilasyonu ve bunun içinde sürgünse sürgün, işte Ermenilerden boşalan yerlere genellikle Kafkasya'dan gelen Türk kökenlilerin yerleştirilmesi, şeyden mesela Maçka'dan dokuz bin yedi yüz aile, topraksız aile getirilip Van Gölü ve çevresinde boşalan yerlere yerleştiriliyor. Bununla Türkleştirilmeleri amaçlanıyor. Kürtlerin kadınlarının okula Türkçe öğrenmeleri üzerinde duruluyor. Yani Kürtlüğün bitirilmesi, hedeflenen Kürtlüğün bitirilmesi, Kürtlerin Türkleştirilmesi doğrultusunda yani olabilecek ne varsa yapılıyor. Yani sürgünse sürgün, işte şiddetse şiddet, demografinin değişmesi ise aynı şekilde değiştiriyorlar. Bu batıya gönderilen aileler, sürgüne gönderilen aileler de her biri başka bir yerlere, başka bir yere yerleştiriliyor. Yerleştirildikleri yerlerde de şeyi, oranın nüfusunun yüzde onunu geçmeyecek şekilde yerleşmeleri kanunda var. Yine işte meslek kuruluşlarında, diyelim ki meslek kuruluşlarında falan da nisaplarının yani oranlarının yüzde onu geçmemesi üzerinde duruluyor. Yani eritilmeleri, Türkleştirilmeleri hedefleniyor. Bu amaçla yapılıyor.
Sürgün, bir ağacın kendi toprağından koparılıp başka bir toprakta yerleştirilerek yaşamasını beklemek gibidir. Her safhası büyük zorluk ve acılarla dolu bu olayın bedende derin yaralar açmaması mümkün değildir.
Evet, sürgün söylediğim gibi yani bin dokuz yüz yirmi altıda gerçekleşiyor. Yani o yetmiş iki kişilik kafileyle bizim ailenin, yani Van ve Beyazıt'tan sürgüne gönderilen ailelerin sürgünü birkaç ay içinde bitiyor. Toplama anından başlayarak o sevkiyat süresince yani kış günü Mart'ta, ya o Serhat'ta, Van'da, Ağrı'da falan şiddetli kış devam ediyor. Yani kış ayıdır aslında. O son derece zor koşullarda sevke tabi tutuluyorlar. Çok acı şeyler anlatanlar var. Mesela Haydar Bey, Van müftüsü Şeyh Masum Efendi'nin bir de kelepçeliyorlar yani yol boyunca kolundan kelepçenin kolunu sıkıştırdığı şikayetiyle o ıslahat fıkrasından bir askere kolundaki kelepçenin biraz gevşetilmesini istiyor. Ve dayak yiyor. Aslında ileri son derece zayıf, naif bir insandı diyor. İlerlemiş yaşına rağmen yüzü gözü kan içinde kalıyor. Bir çeşme onu Said Nursi ile birlikte kelepçelemişler. Şeyh Masum'u. Şeyde bir çeşmenin başında e, Bediüzzaman onun yüzünü yıkayıp o şeyleri siliyor, yüzündeki kanı falan. E, çok büyük zorluklarla tabii kadın, çoluk, çocuk, kış kıyamet günü e, yolda işte aylarca sürecek bir e, şeye, bir yola e, koyuluyorlar. E, o dönemin işte öküz arabasıyla, eşeklerle, atlarla kim ne bulabildiyse onlarla e, gidiyorlar. E, Yani o Van'dan Patnos'a falan giderlerken kızaklarla ve yaya atlarla gittiklerini de söylüyorlar. E, Bu, bu şekilde gidiyorlar. Yani yürütülerek götürüyorlar yani.
Sürgün kararı Şeyh Said hareketine katılmış ya da katılmamış ayrımı yapmıyor. İsyana destek vermeyen nüfuzlu kişi ve büyük ailelerde sürgüne tabi tutuluyor. Serhat bölgesinde büyük bir nüfuza sahip olan Haydaran aşireti de bunlardan biridir.
Tabii bütün aile efratları da onlarla beraber sürgüne gönderiliyor tabii. Ee, yani her şeylerini bırakıyorlar. Taşıyabildikleri kadar eşyalarını alıp gidiyorlar. Ee, şeyde evlerini falan iki sene içinde satmaları kaydıyla satıp bedellerini almaları da ihtiva ediyor kanun. Fakat pratikte bu uygulanamıyor tabii. Evet, onun dışında yani çoluk çocuklarını taşıyabildikleri eşyaları da alıp gidiyorlar. İki kafile şeklinde sürgüne tabi tutuluyor. Bir Mehmet Bey ile birlikte gönderilenler var. Bir de işte Hüseyin Paşa çocukları Nadir, çocukları Nadir, Afit, Abdullah, Salih, Haydar, bunlar bunlar ve onlarla birlikte o demin ismini saydık, saydığım kişiler birlikte sürgüne gönderiliyor. Bir kafile o. Bir de Mehmet Bey ile birlikte sürgüne gönderilenler var. Bunlar bu şekilde, evet. Van'da, Van'da, Erciş'te, işte Patnos'ta bulundukları yerlerde gözaltına alınıp işte o kafileye dahil edilip gönderiliyorlar, sevk ediliyorlar sürgüne. Sürgün kararı alındığında Hüseyin Paşa'nın oğlu Mehmet Bey Genceli, Genceli e, nahiye müdürüdür. Fakat onu e, o bulunduğu yerden e, ayırmak için Van valisi, o, o dönemlerde tabii oralar Van'a bağlı. Van valisi e, babasından, yani Hüseyin Paşa'dan onun Edremit nahiyesine tayinini istiyor. Diyor ki Edremit e, nahiye müdürlüğüne gel diyor, yardımcı ol bana. Mehmet Bey o şekilde e, şeye gönderiyorlar, götürüyorlar. E, Edremit nahiyesine götürüyorlar. Hüseyin Paşa Koçeri'dedir. Adilcevaz Koçeri'de. E, Nadir Bey e, Zirekli'dedir. Zirekli'de dört beş tane köy var o tarihte orada. E, Uslu Bey Piromer'dedir. E, Salih Bey Hozdemir'dedir. E, Hozdemir ve Kızkapan köylerindedir. Bu şekilde her biri aslında bu epey bir geniş bir coğrafyadır. Her biri bir yerde de e, kalıyor. Hepsini e, Mehmet Bey sürgünden haberi oluyor. Tabii firar ediyor, İran'a geçiyor. E, tabii e, özellikle Süleyman Sabri Paşa, Hüseyin Paşa'ya böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. E, Mehmet Bey'in geri gelebileceği konusunda ikna ediyor. Mehmet Bey'i çağırıp getiriyorlar. Mehmet Bey geldiği gibi tutuklanıyor. E, Paşa'yı da e, Koçeri'de Süleyman Sabri Paşa'nın e, deniz yoluyla Van'dan Adilcevaz'a gönderdiği yüzden fazla e, asker Koçeri'yi kuşatıyor. Bir gece vakti. O şekilde Hüseyin Paşa'yı da alıyorlar.
Kürdistan'da nüfuzlu kişilerin etkinliğini kırmak isteyen bu sürgün politikası aynı zamanda yağma ve talan hedeflemektedir. Haksız ve hukuksuz bir şekilde el konulan mallar neticesinde büyük bir fakirleşme yaşanmıştır.
Mehmet Bey geliyor, şeydeki Çaldıran'daki bir akrabasının evine geliyor. O e, evde de askerler e, tedbir almışlar. E, Mehmet Bey orada bir bakıyorlar ki Abdullah Bey de gelmiş. Büyük abisi Abdullah Bey de gelmiş Mehmet Bey'i götürmeye. E, o şekilde evi basıp onları alıp götürüyorlar. E, Erciş'e götürüyorlar. Erciş'te e, bir camide e, tutuyorlar bunları. Mehmet Bey'in anlattığına göre epey e, yani o e, camide çok insan e, toplamışlar. Toplam demin de söylediğim gibi sürgüne gönderilen yetmiş iki aile var. E, onların önemli bir kısmı o camide e, Şeyh, Şeyh Al-Vahab'ın camisi camisinde birlikte gözaltındadırlar. E, çoğu oradan dilekçeler yazıp veriyor. Bizim bu olaylarla ilgimiz yok. Biz şeyiz, ağa değiliz e, şeklinde. E, Hüseyin Paşa mütegalibedir. Yani onu bizimle alakası yok şeklinde e, müracaatlarda bulunanlar oluyor. Bir yüzbaşı gelip diyor ki yani sizin Hüseyin Paşa ile ilgili böyle dilekçeler yazmanıza falan gerek yok. Sizin isimleriniz sürgüne gönderilecek bütün aile isimleri e, tespit edilmiş. Herkes kendi adıyla gözaltına alınıyor, sürgüne gönderiliyor. Bu müracaatlarda bulunmanızın bir anlamı yok. Boşuna bu müracaatlarda bulunmayın e, diye e, şey yapıyor, e, ikaz ediyor onları. O şekilde oradan hareketle e, şeye doğru, Patnos'a doğru e, gidiyor sürgün kafilesi.
Kafileler halinde yola dizilen insanlar bilinmez bir yolculuğa çıkarılıyorlar. Günlerce süren bu yolculuk sırasında esir muamelesi gören insanlar aşağılanmaktan, hakir görülmekten kurtulamıyorlar.
O şekilde Patnos'a e, geliyor kafile. Tabii şeyler, kadınlar bir, bir kafile, erkekler bir kafile. İşte o dönemin e, vasıtalarıyla, atlarla, eşeklerle, kızaklarla falan e, o şekilde yürütülerek e, bazı yerlerde işte mola verdikleri anda erkekler camilerde, e, kadınların o, o köydeki evlere misafir edilmesine izin veriyorlar. O şekilde bin bir güçlükle Erzurum'a kadar gidiyorlar. Erzurum'da e, Erzurum'da Mehmet Bey diyor ki birisi, iki kişi şey yapıyor tabii, münakaşa ediyorlar o sürgünzedelerinden iki kişi. Mehmet Bey araya giriyor, yatıştırıyor. Bir tane bir birisi oradaki bir Erzurum'daki bir yüzbaşı, onun kim olduğunu ve bakıyor ki sözü dinleniliyor. İki tarafta onu dinle, dinleyip kavgaya son verince anlıyor o önemli birisidir. O komutan diyor ki bu şeydir, Hüseyin Paşa'nın oğlu Mehmet Bey'dir diyor. E diyor onu bu gece bırakın misafirim olsun, yarın yine ben getireyim diyor. E, şey kabul etmiyor. O onları Patnos'tan götüren, Erciş'ten ta oraya kadar götüren yüzbaşı kabul etmiyor. Mehmet Bey diyor ki ya niye bize bu kadar zararı şey yapıyorsunuz, zulmediyorsunuz? Yani tamam sürgün anladık. Yani siz görevlisiniz, biz de geliyoruz işte sizinle beraber. Yani bu kadar böyle böyle davranmanızın anlamı ne? Diyor ki ben Kürdüm. Sizi rahatlıkla götürürsem hakkımda işlem yaparlar. Bundan bana zarar gelebilir diyor. O nedenle diyor böyle davranmak durumundayım. O şahıs da e, Mehmet Zeki Paşa'nın, dördüncü Ordu Komutanı Mehmet Zeki Paşa'nın yaveri Agah Bey'in oğluymuş. Bu şekilde e, bin bir güçlükle tabii Gümüşhane, şeye Bayburt'a, oradan Gümüşhane'ye, oradan Trabzon'a, Trabzon'dan e, gemiyle İstanbul'a doğru yola çıkıyorlar. Mehmet Bey üç dört gün Patnos'ta, bir gece Ağrı'da, bir hafta Erzurum'da, Erzurum'dan sonra at arabasıyla yola devam edip yirmi gün kadar Trabzon'da kabul bekletiliyorlar. Trabzon'dan İstanbul'a kadar e, gemi yolculukları da bir hafta sürmüş. İstanbul'dan onları tekrar gemiye bindiriyorlar. Ee, oradan işte yerleştirilecekleri yerlere gönderiyorlar onları.
Kürtlerin mecburi iskanı, aile yapısının dağıtılmasını öngörmektedir. Buna göre aynı aileden bireyler farklı illere iskan edilecek ve kendi arasındaki ilişki kurması dahi engellenecektir.
Bizim e, tabii herkesi e, söylediğim gibi ayrı ayrı yerlere iskan ediyorlar. E, Salih Bey'i, Hüseyin Paşa'nın oğlu Salih Bey'i Balıkesir'e, Mehmet Bey'i Aydın'a, Hüseyin Paşa'yı e, Antalya'ya, Nadir'i, Nadir'le Mehmet Bey'i Kayseri'ye, Abdullah Bey'i, Abdullah Bey'i ve Afit'i, e, Usubi, bunları Konya'ya. Abdullah Bey'in yani Hüseyin Paşa'nın torunlarını da babalarından ayırıp iki torununu Aksaray'a yerleştiriyorlar.
O diğer aşiretlere mensup olanların da olanları da yine farklı farklı yerlere iskan ediyorlar. Daha sonra bunların müracaatıyla çocukların yanlarına gelmelerine müsaade ediliyor. Hüseyin Paşa Dahiliye Vekaletine, yani İçişleri Bakanlığı'na müracaat edip çocukların da yanına getirilmesini istiyor. Çocukların yanına gönderilmesine izin veriliyor. Şey, Salih Bey hariç, oğlu Salih Bey hariç, o zaten asker kökenlidir. Gönderildiğinde yüzbaşıdır. Patnos'ta şube reisidir. Onun belki asker olması nedeniyle onun onunki onun dışındakilerin Hüseyin Paşa'nın yanına gitmesine, Antalya'ya gitmelerine izin veriliyor. Diğer aşiret reislerinden de tabii şeyde Hüseyin Paşa ile birlikte Antalya'ya yerleştirilen başka şahıslar da var. Bunlar Sipki Aşireti Reisi Abdülmecit Bey, Adıyaman Aşiretin, pardon, Ademan Aşireti Reisi Ahmet İbrahim Ağa, Ademanlı Ali Bey Mirza Ağa, Zilan Aşireti Reisi Resul Bey, Hoyt Aşireti Reisi Hacı Musa Bey ve daha pek çok aşiret reisi ile birlikte Antalya'ya yerleştiriliyor Hüseyin Paşa. Tabii orada bir camide Mehmet Bey diyor, kışın, sanırım yirmi yedi kışı olacak, bir camide e, toplanıyorlar. Hepsi Kur'an'a el basarak yemin ediyor. Baharda e, firar edip Suriye'ye, Bınxet'e geçme konusunda sözleşiyorlar. E, bahar geldiğinde Mehmet Bey diyor, e, işlerinden çoğu cayıyorlar o düşüncelerinden. Diyorlar ki biz eğer firar edip giderler, gidersek bizim çoluk çocuğumuz burada perişan olur. E, devlet belki de onları öldürür. O nedenle e, yani o şeyden vaz, vazgeçiyorlar. Ahmet İbrahim Ağa e, tayinini şeye istiyor, Kayseri Pınarbaşı'na istiyor, gidiyor. E, çoğu da farklı farklı yerleri e, isteyip oralara nakilleri gerçekleştiriliyor. E, Paşa da naklini Kayseri'ye istiyor. Bizimkiler de e, yani Hüseyin Paşa, e, babam Mehmet Bey, yani babam Nadir Bey, Mehmet Bey, e, Usub Bey, bunların Kayseri'ye ikametleri gerçekleşiyor. O şekilde onlar da gidip Kayseri'de kalıyorlar. bin dokuz yüz yirmi yedi bahar aylarında.
İskan politikası sadece Kürtlerin batıya yerleştirilmesiyle sınırlı bir politika değildir. Aynı zamanda Kürdistan'a Türk nüfusun yerleştirilmesi ve burada Türk adacıkların oluşturulması da hedeflenmektedir.
Tabii o e, kalan malları, mallarına devlet el koyuyor. Bazılarını e, Toprak Tevzi Komisyonu oluşturuluyor, satılıyor. E, bu şekilde yağmalanıyor. Aynı Ermeni terekeleri gibi, Ermenilerin terk ettikleri araziler gibi onların da arazileri satılıyor, başkaları yerleşiyor. Mesela şeye, Hüseyin Paşa'nın işte Koçeri ilçesine Azeriler yerleştiriliyor yani. Ee, Ya onların da işte toprakları, kalan malları o şekilde yağmalanıyor. Devlet satıyor. Bir kısmı hazineye mal ediliyor. Hazine arazisi olarak kalıyor. Diğerleri de satılıyor. Başka, evet. Ve bazılarına da söylediğim gibi asimile amacıyla, Türkleştirme amacıyla bazı köylere de şeyler, Azeriler ve şeyler, Lazlar, daha çok Kafkas kökenli Türkler yerleştiriliyor.
İskan politikası, asimilasyon ve kültürel yok etmeyi hedefleyen daha büyük bir siyasetin en önemli yöntemlerinden biridir. Kendi toprağından ve köklerinden koparılan insanların zorluklar ve büyük kuşatma karşısında durabilme güçleri ne kadar olabilir ki?
Tabii şeyden sonra e, tabii çok uzun bir e, sürgün süreci yaşanıyor yani. yirmi iki yıllık, yıllık bir süreç yaşanıyor. E, yani oraya iki üç yaşındaki bir, bir çocuk yirmi beş yaşına geldikten sonra memlekete dönüyor. Aslında yani daha çok Patnos'a memlekette dönüşlerinde kendilerini yabancı hissediyorlar doğal olarak. Yani çünkü Patnos'un dışında, Patnos kültürüne, yaşamına, diline uzak bir yerde yaşıyorlar. Çoğu hala bile şu an hayatta pek kalmadı. Mesela Kürtçeyi Türkçe gramer kurallarıyla konuşuyor yani. Yani Kürtçeyi zor konuşuyorlardı. O konuşmalar falan alay konusu oluyordu. Yani sürgün aslında asimilasyonu hedefliyordu. Sürgünle hedeflenen asimilasyondu. Yani bu birçok insanda, orada yetişen pek çok insanda bu etkili yarattı diyebiliriz. Yani insanlar Kürtçe'ye yabancı, Kürt kültürüne yabancı bir şekilde yetiştiler orada tabii. Orada hala kalanlar var. Mesela Aksaray'da bizim akrabalarımız var. Abdullah Bey'in çocuk, çocuğu, bir oğlu, orada torunları var şimdi. Pardon, Süleyman Bey'in Ağrı direnişine giderken Süphan Dağı'nda şehit düşen Süleyman Bey'in, amcamın oğludur. Süleyman Bey'in bir oğlu Aksaray'a yerleşti. Gelmedi. Hala onun çocukları var orada Aksaray'da. Yine Salih Bey'in çocukları Mesela Cemil Erhan falan Balya'da doğdu şeyde. Balıkesir'de. Benim abilerim de ablalarım da hep dışarıda doğdular. Yani ikisi İran'da, ikisi de Kayseri'de doğdu. Şimdi o İran'da doğan Patnos'a on sekiz yaşındayken döndü mesela. Yani hep İran'da ve şeyde Kayseri'de kaldı, yetişti. Ee, Salih Bey'in iki oğlu İsmail Bey, İsmail ile Ali Bey, kayınpederim. Amcamın çocuklarıdır bunlar. Oradan evlendiler Balıkesir'de. Eşleri Türktü. Eşleriyle beraber geldiler. Onların Patnos'taki hayatı da tam bir dramdı aslında. Türklerdi. Balıkesirli. Yani hiç şey bilmedikleri, dilini bilmedikleri, kültürlerini bilmedikleri bir bir yere gelip yaşamak zorunda kaldı mesela benim kayınvalidem. Yani hayatı boyunca Patnos'ta ölene kadar Patnos'a yabancı bir şekilde yaşadı. Diğer onunla bacanak olan iki bacı, iki kardeş de evlenmişlerdi. E, o hanımı dayanamadı Patnos'ta memlekette. Onlar tekrar dönüp gittiler, Balıkesir'de yaşadılar. E, orada öldü, ikisi de orada öldü. Çocukları hala oralardadırlar mesela. Yani o e, sürgün bir aileyi yok etti. Yani o ileride herhalde anlatacağız. İşte Ağrı direnişinde çoğu öldürüldü. Kalanlar da o şekilde kimi asimile oldu, kimi oralarda kaldı, kimi geldi memleketteki yaşamı da çileli bir şekilde e, sürdü diyebiliriz.